Merhaba boncuklarım. Bugün ben kış evine gideceğim. Önceden bavullarımı hazırladım. Şimdi Lula ve Lily nerede diyeceksiniz. Onlar burada. Lily de aşağıda falan. Hem bir yere sığışmıyordular. Hem de havaalanında onları benden almasınlar diye. Şimdi ben bunları, makyajlarımı falan her şeyi buraya koydum. Ama şimdi onu nasıl yerleştireceğim bulamadım. O yüzden bunu getirdim. Onu koydum buraya. Böyle yapacağım. Böyle daha rahat oluyor. Ya bunu başka renk yapsam. Hı. Bu benim bavulum. Bu da Lily ve Lula'nın bavulu. Buradaysa ay, telefonum falan var. Biletlerim, her şey. Bir dakika, ben biletleri en öne koyacağım. Aa, slime'ım nereye gitti benim? Hı. Slime'ım yok oldu. Neyse, bir de saatimi götürdüm arkadaşlar. Slime yok oldu ya. Evet arkadaşlar. Gitmeye hazırız. Şunları böyle tutalım. Nasıl? Ha. Ben kafama koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Şunu elimde tutayım. Bunu da böyle. Evet, gidelim. Buradan götürecek pek bir şeyim yok. Ay. Ama şimdi bunu giyeceğim. Hazır. Bunu da bırak. Evet. Hazırız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar ben ne yapacağım bulamadım. Onun için bunu da hediye formatına geçirdim. Böyle götürebileceğim.
Ama bunu böyle, bunu böyle. Umarım beni görüyorsunuzdur. Hazırız. Havaalanına gidiyoruz. Oley! Evet arkadaşlar, havaalanına geldim. Ben hediye kutularını da bu bavula koydum. Şimdi merhaba. Merhaba, pasaportlarınız lütfen. Pasaport ve biletiniz lütfen. Evet, arkadaşlar, ben problemimi hallettim. Şimdi gidebiliriz. Merhaba. Merhaba, biletleriniz lütfen. Bakın. Geçebilirsiniz. Teşekkürler. İyi yolculuklar. Oh be. Ben onlara soracağım ya. Bir de buraya köpek getirmek ya da kedi getirmek yasak değil mi? Yok, hiç de bile yasak değil. Kim istese getirebilir. Sadece kedi ve köpeğinizin de pasaportu olmalı. Gerçekten mi? Ben bir dakika. Ya çok heyecanlıyım. Hanımlar ve beyler. Şimdi gidiyoruz. Hey, beni bekleyin. Stewardess, siz nereye gidiyorsunuz? Bir şey ister misiniz? Yok, istemiyoruz. Teşekkür ederiz.
5 dakikaya uçağımız inecek. Hazırlanın. Oley. Şimdi bavullarımı götüreyim. Her yer kırılmış. Babaannem ve dedemi çok özledim. İyi tatiller. Ya. Siz gelin buraya. Geldim çikolatalı boncuklarım. Babaanne, dede. Benim torunum gelmiş. Canım gelmiş. Merhaba. Hepinizi çok özledim. Kızım o kafandaki ne? Bu kamera. Ne yapıyorsun o kamerayla? Vlog çekiyorum. Vlog mu? Vlog işte. Vlog ne kızım? Neyse ben size sonra anlatırım.